Ev arıyor benim oğlum. Kirasını e, fazla yükseltmediği için sattım dedi artık. Sattı herhalde. Şimdi ev arıyoruz. on beşten aşağı ev yok. Hadi bul, evli tabii. E, altı ay süre verdi. iki ayı gitti. Nereden bulacağız? Okullar açılacak.
Diyorlar ki İstanbul'da ev bulamıyorsa o zaman memleketine dönsün diyorlar.
Nasıl memleket? Ne yapacak? Çocuk burada doğdu, büyüdü. Gidecek memlekette ne yapacak?
Mesela ben de soruyorum. Diyorum ki ben de ev bulamıyorum. Sen de memleketine git diyorlar. Memleketten ev baktım.
Memlekete gitme, memlekete gitsinler. Ne yapacak?
sekiz bin lira kira dedi. Memlekette de bura, burası gibi olmuş.
Hayır. Yani köye bile gitse ne yapacak oğlum? Ben ben köyde doğup büyüdüm. Köye gideyim şimdi. Ne yapayım sıfırdan? Gene orada da para lazım.
İş lazım.
İş lazım. Ee, tarla eksem, bahçe eksem onlara hayvan yok. Bir kere hayvan almak için para, onlara yemi para. Ee, arpa buğday eksek gübre atmayınca olmaz. Şimdi gübre torbası kim bilir kaç para.
Şu anda e, diyorlar ki Türk vatandaşları zor durumdalar. Yani bazı vatandaşların bunu kabul ediyor evet. Ama bazıları da diyorlar ki Türk vatandaşları iş beğenmiyor, çalışmıyor. Bu yüzden dolayı biz de yabancı çalıştırıyoruz diyorlar.
Vallahi nasıl beğenmiyor? Türk vatandaşı emeğini istiyor. En azından asgari ücretin biraz üstünde olsun diyor. Onları tabii asgari ücretin altında çalıştırıyorlar. Vatandaş artık koyun sürüsü olduk biz. Biz koyun sürüsü olduk. Koyun gibi böyle sesimizi çıkarmıyoruz. Koyunun ağaç gölgesinde oturuyoruz. İşte bak hep ağaç gölgesinde oturuyoruz. Ağaç susuz. Bir simit alabilirse alıyor, alamazsa alamıyorlar. Kimse sesini çıkarmıyor. Emekli neden çalışsın tekrar? Bir de üç kuruş paraya çalışsın. Asgari ücret on bir küsür oldu. E daha vermeden aldılar geri. Bizim paramız para oldu. Bakıyorum mesela yabancılar geliyor artık, hani onların da fakir kesimleri gelmeye başladı bize. Çünkü bizim paramız düştü düştü. Çıkıyor beş dolar on dolar alıyor geliyor. Yazık, yazık yani memleketimize yazık oldu. Çanakkale'de, Dumlupınar'da çalışan, savaşan o çocuklarımız, Kastamonu'da taş mektep o sene mezun veremedi. Verememiş yani, yaşamış gibi anlatmayayım. Yani bilmiyorum, şehitlerimiz ayağa kalkacak ama halkımız hala uyuyor. Biz vatandaşlar olarak sesimizi çıkarmamız lazım. Ama öyle bir şey uygulandı ki senelerdir baskı uygulandı ki korku. İşte oğlum hapse atarlar, kızımı şeyden atarlar, kamuda çalışıyorsa atarlar, işten atarlar. Korkusuna kimse sesini çıkaramıyor ama herkes her şeyi biliyor. Biliyor ki o seçim geçiyor, İşte niye, nasıl oldu, niye kazandı, ben vermedim. E sen vermedin, sen vermedin, nasıl oldu kazandı? Her seçimde bu böyle oluyor. E bir iki verenden de bu sefer elim kırılsaydı da vermeyeydim diyen duydum. Ama iş işten geçti yavrum, memleket elden gitti. Gitti yani memleket elden.
Şurada
Yani yarın bir gün biz belki dışa çıkamayacağız. Arap Bir şeyden, ev sahibinden ev kiralamak istediğimizde biz Türkiye ev vermiyoruz diyecekler yani.
Şu anda diyorlar zaten.
Gelecek. Yani şu anda da diyorlar, dediler. Gel de anlat. Müslüman, Müslüman, Müslüman. Bir yaptıklarına bakın, bir Müslümanlığına bakın. Var mı Müslümanlık? Çünkü Kur'an'ın Türkçesini okutturmak istemiyorlar. Hani mealini okusun anlasın istemiyorlar. Arapçadan böyle hani sesi de güzel bir me hoca okusun ağlasın millet. Ne diyor, ne ediyor bilmiyorlar ki. O durumdayız. Ha bir de şu emeklilere zam yapılıyor. Diyorlar ki yedi bin beş yüz lira alıyor en düşük, düşük emekli maaşı. Peki bir sorsunlar bakalım dulların, yetimlerin e, emekli maaşı yedi buçuk alan var mı? Ben e, eşimden emekliyim. Emekli maaş alıyorum. Daha altı bin lira olmadı. iki bin lira diyorlar şey alıyor herkes. Hani bayram ikramiyesi.
Verilmedi mi efendim bayram ikramiyesi?
Kesiyorlar. Eş, eş alırsa yüzde yetmiş beş alıyormuş. bin beş yüz lira bayram ikramiyesi veriliyor. İşte ne kadar kesiyorsa altı bin bile olmuyor. yedi, beş küsür maaş veriyor. Benim ihtiyacım yok mu? Ben çalışıyorum tekrar yeniden. Şimdi işten çıktım, evime gidiyorum.
Normalde bir Türk vatandaşı çalıştığında, emekli olduğunda hayatını devam ettirebilmesi için o emekli aylığı yetmesi lazım. Ama bizim vatandaşlarımıza yetmiyor.
Emekli maaşının iki katı üç katı olsun ki yetsin şeyin, asgari ücretin.
Şu anda oturduğunuz ev sizin mi?
Çok şükür evim kendimin. O da bak eşimle çalışıp alamadık. Ka- ta kayınvalidemden, kayınpederimden kaldığı için yani. İyi ki onların sayesinde evimiz var. Yoksa ki e, alamazdık ev. Bir maaşla ev alsın kim alabiliyor bakayım? İki maaş olsun, üç maaş olsun. Hadi alsın ki birisi nasıl alacak?
Eskiden diyorlar ki eskiden hayat daha kötüydü diyorlar.
Dedem de Kastamonu'da bir ev aldı, bahçesine de üç katlı ev yaptı. Dedemin maaşı bile yoktu. Biz köyden destek alıyorduk. Ee, ne bileyim ufak tefek işler yapıyordu. Anneannem şey işine gidiyordu. Biz köyde hayvancılık yapıyorduk falan. Gönderiyorduk. Ev yaptık. Üç katlı ev yaptı benim dedem. Eskiden neden kötüymüş? Nasıl kötüymüş? Tutturuyorlar bir işte. İşte şu kuyruğu vardı, bu kuyruğu vardı ama onun derinliğini bilen yok. Bilmiyorlar. O zaten o propagandalarla da aldılar işte. İnşallah iyi yere götürürler. Bir şey yaparlar da hani o, onlar batıyor, biz de batıyoruz. Aynı gemideyiz. Aynı gemideyiz. Sıkıntıyı gene biz çekiyoruz. Mesela emekli bir dükkan açsa hemen ensesine binerler. Maaşından keserler. Ee, şey diye ikinci iş yapamaz. Bir öğretmen ikinci bir iş yapamaz. Peki bir bakan dört yerden beş yerden maaşı nasıl alıyor? Bir bürokrat dört beş yerden maaşı nasıl alıyor? Kanunlar garip vatandaşa çalışıyor bu, bizim Türkiye'mizde. Şeye çalışmıyor yani. Bir kesime çalışmıyor.
Çok teşekkür ederim efendim.
Ben de teşekkür ederim. Kolay
Çok sağ olun.